Arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Büyükşehir, Büyükşehir Belediye'mizce Aşık Öğütçü Kentsel Dönüşüm ve Gelişim Alanında Şanlıurfa Kuzeyşehir Konut Projesi adı altında yürütülen, daha önce on dört sıfır altı iki bin yirmi iki tarih ve iki yüz doksan sayılı meclis kararımızda zikredilen işbirliği esaslarına göre belediyemizin iştirak şirketlerinden olan Beltaş İmar Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin sıfır iki sıfır sekiz iki bin yirmi iki tarih ve iki bin yirmi iki yüz elli sayılı yazısında projenin gerçekleştirilmesi için gerekli aynı ve nakdi sermaye artışının yapılması talebine istinaden mülkiyeti Büyükşehir Belediye'mize ait Aşık Öğütçü mahallelerinde ekli listede belirtilen taşınmazları sermaye artırımı olarak verilmesi daire başkanlığı, başkanlığımızca uygun mütalaa edilmektedir. Makamımızca uygun görülmesi halinde sermaye artışı olarak Büyükşehir Belediye iştiraki olan Beltaş İmar Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi adına tapu tesliminin yapılmasına ilişkin belediye encümenine yetki verilmesi hususunda karar alınmak üzere yazımız ve eklerinin belediye meclisine havalesini olurlarınıza arz ederim.
Evet arkadaşlar, Kuzeyşehir Konut Projesi şehrin ihtiyacı. Dolayısıyla ilk gündeme geldiği andan itibaren de ciddi bir heyecan e, oluşturdu. Meclisimizin almış olduğu, geçen dönemden devam eden bir süreç bu. Meclisimizin almış olduğu en önemli kararlardan bir tanesi.
Bu Aşık Öğütçü kentsel dönüşüm alanında e, yaklaşık beş bin dönümlük bir alanımız var. Bunun e, yaklaşık beş yüz hektara denk geliyor. E, bunun yetmiş hektarında e, uygulamayı yapıyoruz. Yaklaşık iki bin beş yüz tane konut üreteceğiz. Belediyemiz iştirak şirketi olan Beltaş aracıyla bu, bu işi yürütelim. Başkanımızın talimatı doğrultusunda e, süreç devam ediyor.
Dönüyorum. İlk etapta kaç tane proje yapılmayı düşünüyor? Toplamda iki bin beş yüz olduğunu biliyoruz. Ama bu devirlerle beraber kaç taneye başlayacaklar? Kaçar katlı olacak? Kaçar odalı olacak? iki artı bir mi? üç artı bir mi? Bu projeler onaylanmış olması lazım. Yani bir noktaya getirmiş olması lazım ki herhalde e, bu arsaların satışlara çıkacak ama ilk başta arsaların kaç tane olduğu, kaçar metrekare olduğu bunlar önemli.
E, şimdi bu Aşık bölgesi e, ilk imar e, tartışması e, bir önceki meclis döneminde başladı. E, bu devir yapılırken, yani hani planlanırken e, orada yüzde doksan, seksen beş doksan alanda şey vardı, e, Hazine arazileri. Ama o esnada bazı meclis üyesi arkadaşların ismi tartışıldı o bölgede. İşte bu projeden haberdar olup önceden gidip orada arsa e, tahsis ettikleri durumu söz konusuydu o dönem. Ve o meclis üyelerin e, oradaki arsaların durumu nedir? Orada bir değişiklik oldu mu?
İlk plan oraya uygulandığında tartışmalar kamuoyunda görüldü, yapıldı. Dolayısıyla bugün böyle bir şey söz konusu olamaz. Çünkü bu dört beş yıldır zaten gündemde olan bir konu. Dolayısıyla herhangi bir tartışmaya sebebiyet vermez bu eleştiriler.
Bu bilgiler neden istiyoruz? İyi niyetle ki altını size söyleyelim. Projenin yapılmasını en başından beri destekliyoruz. Sadece bunu değil, toplu konutun da tüm Türkiye'de e, ucuz konut üretmesini destekliyoruz. Ama bu bilgileri verdiğiniz zaman biz de buradan çıktıktan sonra ortamlarda oturduğumuz zaman insanlara bunu anlatalım ki buraya doğru bir teşvik olsun Sayın Başkanım.
İşlemlerin biraz daha hızlı, biraz daha verimli, e, bizim hep şikayet ettiğimiz o bürokratın, bürokratik yapının, hantal yapının aşılabilmesi için bir yerde e, şirketle, şirkete böyle devrin yapılarak bir an önce orada konut üretiminin başlaması amaçlanıyor. Esas amaç bu. E, denetimi belediyemizin kendi içerisinde, şirketin kendi içinde denetimi de var. Sayıştay'ın da denetiminden geçiyor Bakı Bey. Ben onu unuttum söylemeyi.
Dolayısıyla yürürlükteki imar planına göre biz e, alanı projelendiriyoruz. Yine yüz metre yolumuz devam ediyor, otuz beş metre yolumuz devam ediyor. E, elli metrelik yollarımız, bağlantılarımız devam ediyor. Herhangi bir değişiklik yok.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, yarın saat on dörtte buluşmak üzere. Güneş.